20.si camide Rabbiniz ile meşgul olun, dünya kelamı konuşmayın. Camide dünya kelamı konuşulmaz. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan tefsirinde naklediyor. Bir insan diyor 6 yerde dünya kelamı konuşursa 30 senelik ibadeti silinir. 6 yerde konuşanın, dünyalık konuşanın, boş muhabbet yapanın ibadeti silinir diyor. Neresi onlar? Birincisi mescitte, camide. Bugün bakıyorsun yaşlı yaşlı adamlar değil mi? Muhabbet ediyorlar caminin içinde. Ya çık kardeşim çık, burası muhabbet yeri değil ya. Namazı bitirdin, çık git bir çay ocağında otur veya git birinin evinde otur. Otur hem çayını iç hem muhabbetini yap. Ama yok. Şeytan tatlı gösteriyor. Balı çalıyor bir parmak ağzına. O arada muhabbet hoşuna gidiyor caminin içinde. Yaşlı yaşlı adamlar değil mi? Aklı başında olması lazım ama işte demek ki <coughs> akıl yaşta değil diyorlar ya. Demek ki yaşlılıkla olmuyor bu iş. İkincisi, ilim meclislerinde dünya kelamı konuşan adamın 30 yıllık ibadeti gider diyor. Sohbet meclisinde adam, hoca buradan anlatıyor, o da yanındakini anlatıyor bir şeyler. Ne konuşuyorsun? Ya senin anlattığın daha mühimse gel buraya otur, sen konuş, ben dinleyeyim. Ama buradan daha mühim değilse konuştuğun, sus. Altı üstü 45 dakika, 50 dakika bir şey konuşacağız, bitecek. Sonra istediğini konuş. İlim meclisinde konuşulmaz. Dinlenir, dinlenir. Hatta ilim meclisine girdin, selam bile verilmez diyor ya. Şimdi tam sohbetten hararetli bir giriyor. Selamun aleyküm. Ya millet seninle mi uğraşacak, benimle mi uğraşacak? Değil mi? Birimizle uğraşabilir. Sana gitti kafaları. Selamun ve aleyküm selam. O bizim işte filanca gelmiş. Ne zamandır gelmiyordu zaten. Hoca anlatıyor. Kime anlatıyor? İlim meclisinde konuşulmaz. Susuyorsun. Ağzına fermuarı çekiyorsun, dinliyorsun sadece. Ezan okunurken konuşulmaz. Ezana icabet edilir. Kavli icabet, fiili icabet. Ezanı dinlersin, tekrar edersin. Dinlersin, tekrar edersin. Kavli icabet bu. Fiili icabet, namaza hazırlık yaparsın. Bu zaman da konuşulmaz. Dördüncüsü, Kur'an okunurken Allah'ın kelamı okunuyor, öbürü muhabbet ediyor. Dünyalık konuşulmaz. Beşincisi cenazede.
Ya şimdi sıla-i rahimi zaten askıya aldığımız için ya cenazede görüşüyoruz, ya bayramda, ya düğünde görüşüyoruz <laughs> birbirimizle. Görmemişiz birbirimizi. Aziz abiyle 2 aydır görüşmüyoruz. Bir cenaze olmuş, denk gelmişiz. İki lafın belini kıracağız şimdi, değil mi? Ha, cenazede olmaz o iş. Cenazedeyken ölüm tefekkür edilecek. Ölüm düşünülecek. <coughs> Altıncısı da kabristanda. Yani biz konuşulmaz diyoruz. Adam sigara içiyor kabristanda ya. Yakıyor sigarayı, tüttürüyor. Muhabbet ediyor. Gülüyor. Ya kardeşim, ölüyü defnediyoruz ya. Hiç mi ölümü düşünmüyorsun? Birazcık ölümden korkabilsek zaten konuşacak bir şey bulamayız ki. Kendi derdimiz kendimize yeter. Ya şimdi bunun yerinde ben olsaydım, ben ölseydim acaba? Nasıl olacaktı hesabım? Ya birazcık böyle bir tefekkür yapabilsek zaten konuşmaya fırsatımız olmaz, mecalimiz olmaz da. Allah Celle Celaluhu dilini tutabilenlerden eylesin bizleri. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz camide konuşan birilerini gördü mü kırbacıyla vururdu onlara. Derdi ki nerede olduğunu biliyor musun sen? Camide oturan insan Allah ile beraber oturuyordur. Sen Allah ile oturuyorsun. Yani tabii mekandan münezzeh olduğu halde Allah'ımızın evleridir diyoruz ya. Beytullah. Sen orada lak lak yapıyorsun. İsa Aleyhisselam camide konuşanları gördü mü o da cübbesiyle vururdu onlara. Çıkın buradan. Allah'ın evlerini çarşı pazara döndürdünüz diye kızarmış. Camide konuşulmaz. Cami ibadethanedir. Oraya ibadet için gideceğiz. Namaz, zikir, Kur'an vesaire. Tefekkür.